Alsa Yazılım'dan herkese merhabalar. Bu videoda Alsa Yazılım bünyesinde ürettiğimiz AlsaWP V4 yazılımımızın tanıtımını gerçekleştireceğiz. AlsaWP V4 ile reklam ve pazarlama süreçlerinizi WhatsApp üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Bu yazılım ile toplu WhatsApp mesajları gönderebilir. Ayrıca katılmış olduğunuz WhatsApp gruplarından telefon numaraları toplayabilir. Ayrıca sohbet listenizden numara toplayabilir. Topladığınız numaraları rehberlere ayrıştırabilirsiniz. Şimdi programımızın tanıtımına geçelim. Öncelikle programı açtığınızda sizi böyle bir arayüz karşılıyor. Hesap yönetiminden birden fazla WhatsApp hesabı ekleyebilirsiniz ki eğer ki böyle bir şansınız varsa eklemenizi tavsiye ederiz. Spam riskini azaltmak için. Hazır konusunu açmışken spamdan da bahsedelim. Yazılımımızda tüm spam önlemleri alınmış durumda. Arka planda gerekli algoritmaları biz uyguladık. Örneğin şuradan görebilirsiniz. Ekstra spam koruması mevcut. X mesajda bir, X dakika bekle. Bu özelliği kesinlikle kullanmalısınız. Daha sonrasında ekstra spam koruması olarak hesap değiştirmeyi etkinleştir var. Örneğin birden fazla numara ekleyip mesaj atımlarını birden fazla numaraya bölebilirsiniz. 50 adette bir numara değiştir. Program bunu tamamen otomatik yapar. Şimdi size hesap eklemeyi de göstereceğim zaten. Yani kısacası yazılımımızda tüm spam önlemleri alındı sizlerin kullanımı için. Fakat şöyle bir durum var. WhatsApp'ta biliyorsunuz ki tanımadığınız numaralardan mesaj gelince spam bildir diye bir buton mevcut. Buna çok fazla basıldığında programın yapabileceği hiçbir şey yok. Yani yazılımsal olarak tüm önlemleri aldık. Tabii yine tüm kullanım süreçleri sizin elinizde. Hesap eklemek çok kolay. Öncelikle buraya bir hesap ismi giriyorsunuz. Örneğin Alikan 2 diyelim. Daha sonrasında buraya telefon numaranızı giriyorsunuz. Zaten 46'lı bu benim kendi numaram. Daha önce giriş yapmışız. 45'i deneyelim. Buradan oluştura tıklıyorsunuz. Tabii burada tam bir numara giriş yapmalıyız. Yabancı numara girişlerinde aktifleştirmek için bu şekilde yaptık. Daha sonrasında size QR okuma yapılacağını söylüyor. Bekliyoruz. Burada telefonunuzdan QR kodu okuttuğunuz an hesabınız buraya otomatik kaydoluyor ve sekme otomatik kapanıyor. Daha sonrasında bu hesap üzerinden yazılımda yapılabilecek tüm işlemleri yapabiliyorsunuz. Tıklayıp aktifleştirmeniz yeterli. Test ete basıp aktif olup olmadığını da deneyebilirsiniz.
Daha sonrasında siz diyorsanız ki ben rehberdir, gruplardan numara toplamadır, sohbet listesidir falan hiç uğraşmak istemiyorum. Benim numara listem var. Mesajım belli. Direkt atacağım diyorsanız hızlı toplu mesaj gönder sekmesine geliyorsunuz. Önce bu sekmeyi bir tanıtalım. Daha sonrasında diğer sekmelerin tanıtımını da gerçekleştireceğim. Buradan direkt olarak numara ekleyebiliyorsunuz. Ayrıca TXT dosyasından, Excel dosyasından vesaire tek tıkla numara ekleyebilirsiniz. Numaraların alt alta olması yeterli. Yazılımımızda otomatik formatlama özelliği mevcut. Dosyadan ekle formatlı nedir? Örneğin 535 658 20 20. Normalde nedir? WhatsApp'a göre bunun artı 90 gelmesi gerekir başına. Ama örneğin numarayı ekleye bastığınızda tak diye otomatik bir şekilde bunu biçimlendirir. Yani başına 0 da koysanız, boşluk da bıraksanız, örnek veriyorum 0 554 188 84 46 numarayı ekleye basın. Tamamen otomatik biçimlendirme mevcut. Bunun için birçok fonksiyon yazdık. Tabii siz derseniz biz Türk numaralarla çalışmıyoruz. Biz yabancı numaralarla çalışıyoruz. Çok fazla yabancı numara formatı olduğu için bunun için tabii ki otomatik formatta yapamadık. Dolayısıyla burada formatsız seçeneği mevcut. Numaraları alt alta TXT metin dosyasına koyuyorsunuz. Formatsıza tıklayıp metin dosyanızı seçiyorsunuz. Numaralar tamamen buraya geliyor. Yani numara eklemek bu kadar kolay. Tek tıkla numara ekleyebiliyorsunuz. Peki derseniz benim elimde hiç numara yok. Ben bu numaraları nereden bulacağım? Öncelikle WhatsApp gruplarından numara toplama özelliğimiz mevcut. Yani kendi hesabınız üzerinden katılım sağladığınız WhatsApp gruplarından numara çekebilirsiniz. Daha sonrasında sohbet listenizde müşterileriniz mevcutsa sohbet listesinden numaraları çekebiliyorsunuz kendi sohbet listenizden. Burada belirli bir sayıda da numara toplayabilirsiniz ya da tüm sohbetlerinizi de toplayabilirsiniz. Ayrıca sektörel numara toplamak istiyorsanız biliyorsunuz ki bizim Empower Google Maps veri çekici botumuz var. Burada konum ve sektör girerek ilgili aratmaya göre müşteri numaraları çekebiliyorsunuz. Hem numara, hem mail, hem sosyal medya adresleri. Örnek veriyorum, siz avukatlara yönelik bir pazarlama yapacaksınız ya da güzellik salonlarına yönelik bir pazarlama yapacaksınız. İzmir Bornova Güzellik Salonu yazıyorsunuz ya da kısaca Bornova Güzellik Salonu. O lokasyondaki tüm firmaların bilgileri size geliyor. Tek tıkla zaten metin dosyası olarak bilgiler kaydedilebiliyor. Direkt olarak buraya yükleyip işlem sağlayabiliyorsunuz.
Zaten onun da tanıtım videosu mevcut. Profilimizde bulabilirsiniz. Daha sonrasında buraya mesaj girişi yapabiliyorsunuz. 6 adet mesaj girişi yapabilirsiniz. Ayrıca emoji kullanımı vesaire de mevcut. Herhangi bir problem yaratmaz. Örneğin test, test 6'ya kadar destekliyor. Daha sonrasında buradan medya ekleyebilirsiniz. Örneğin bu şekilde medya ekleyebilirsiniz. Eklenen görseller otomatik olarak ön izleniyor. Eğer ki TXT eklerseniz bu şekilde gözükür. Yani sınırsız şekilde medya koyabilirsiniz. Buraya PDF de koyabilirsiniz. Bir exe de koyabilirsiniz. Eğer ki resim koyarsanız otomatik ön izlemeli atar. Dosya koyarsanız dosya şeklinde atar. Mesajların sonuna rastgele sayı ekleyerek spam riskini azaltabilirsiniz. Bunu da seçili bırakmanızı öneririm. Daha sonrasında mesaj gönderimini başlata tıklamanız yeterli. Başka hiçbir ayar yapmanıza gerek yok. Ayarlardan en son bahsedeceğim. Daha sonrasında burada rehber oluşturabilirsiniz. Burada benim hazır bir rehberim varmış. Bu da nereden geldi? Hemen size söyleyeyim. Sohbet sitesinden numara toplamadan geldi. Buradan direkt toplanan numaraları rehbere kaydet diyerek rehberinize kaydedebiliyorsunuz. Ayrıca metin dosyası ve Excel şeklinde de çıktı alabilirsiniz. Burada da rehber oluşturmak çok kolay. Örnek veriyorum. Ayakkabıcılar. Empower Google Maps botumuzdan çekmiş olalım. Buradan direkt Türk numaraları olduğu için direkt formatlıya tıklayıp metin belgesini seçtiğimiz an tüm numaralar burada olacaktır. Daha sonrasında grup oluştur diyerek biz burada grubumuzu görebiliriz. Hemen deneyelim. Kendi numaramı yazıyorum yine. Yine otomatik formatladı. Grubumuz oluştu. Daha sonrasından buradan grup düzenlemeleri yapabiliriz. Eğer ki ben düzenli gideceğim diyorsanız rehber oluşturup işlemler sağlayabilirsiniz. Daha sonrasında burada rehber seçip ona direkt toplu mesaj gönderebilirsiniz. Yine burada da aynı süreçler mevcut. 6 adet mesaj girebilir. Medya ekleyebilir. Herhangi bir uzantı fark etmiyor. Yine bunu seçebilirsiniz. WhatsApp gruplarından numara toplama menümüz mevcut. Burada da ilgilendiğiniz grubu seçebilir. Daha sonrasında başlata tıklayabilirsiniz. Sonrasında numaralar burada yer alacaktır. Bunları yine tek tıkla dışarı aktarabilirsiniz. Excel, CSV, TXT metin dosyası olarak. Zaten sohbet listesinden numara toplamayı size anlatmıştık. Burada kendi sohbet listenizde kayıtlı olmayan numaraları topluyorsunuz.
Topluyorsunuz. Bir de WhatsApp gruplarına toplu mesaj gönderme mevcut. WhatsApp gruplarına bir reklam pazarlama yapmak isteyebilirsiniz. Onun için de buradan grubu seçip yine mesaj, medya. Tabi bunlar zorunlu değil. 6 adet mesaj da olmak zorunda değilsiniz. İsterseniz tek mesaj gönderebilirsiniz. İsterseniz hiç medya göndermeyebilirsiniz. Bu şekilde bir menü mevcut. En sonunda gönderim ayarlarına girelim. Burada da tema seçeneği mevcut. Birden fazla tema seçebilir. İstediğiniz tema üzerinde kullanım sağlayabilirsiniz. Hangisi gözünüze güzel geliyorsa. Ayrıca yazılım tam ekran da yapılabiliyor. Ama ben bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Mesaj gönderme gecikmesi. Bu bir adet mesaj attığınızda bir sonraki mesajı atması için beklemesi gereken süre. Ben genelde bunu 3 saniyede tutuyorum ya da 2,80 vesaire. Virgüllü ayarlamalar yapabilirsiniz. Daha sonrasında dosya gönderme gecikmesi. Bu da bir dosya attıktan sonra ne kadar süre bekleneceğini söylüyor size. Eğer ki yüksek boyutlu dosyalar gönderecekseniz bunu muhakkak yüksek yapmalısınız. Ama bir fotoğraf vesaire yollayacaksanız ve internetiniz de güçlüyse bunu çok fazla yükseltmenize gerek yok. Ama yine de minimum 3,50 saniyede vesaire durması sizin yararınıza olur. Sohbet yüklenme gecikmesi de bazen eski mesajlarınızın yüklenmesi çok zaman alabiliyor WhatsApp'ı ilk açtığınız zaman. Bunun yüklenmesi için geçen maksimum süre burada. Yani bunu daha fazla yapabilirsiniz. Herhangi bir problem olmaz. Programımızın tanıtımı bu şekildeydi. Yazılımımız aktif olarak güncelleme alıyor. Tamamen Alsa Yazılım tarafından, yani bizim tarafımızdan üretilen bir yazılım. Tüm teknik destek süreçleri ve güncelleme süreçleri tarafımızca yönetiliyor. Aktif olarak zaten güncelleme desteği sunduğumuzu söylemiştim. Reklam ve pazarlama işlemleriniz için tamamen tercih edilebilecek bir yazılım. Siz de test etmek istiyorsanız sitemizden bize ulaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.